Bismillah. Subulü Selam isimli Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinin tercüme ve açıklamalı şerhini okumaya devam ediyoruz. Konumuz hayız konusu, adet görme hakkındaki ahkam hadisleri. yüz altmış nolu hadisi okuyoruz. Ve an Muaz İbni Cebel radıyallahu anh ennehu se'elen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan o Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Ma yehillu raculu e, min imraatuhu, ne helaldir bir adama hanımından ve hiye haidun, o hayızken, yani hanım hayızken bir adama hanımından helal olan nedir? Fekale, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de şöyle buyurmuştur. Ma fevka ma fevkal e, izar, izarının entarisinin üstü. Revahu Ebu Davud dafehu. Hadisi Ebu Davud rivayet etmiş ve bu hadisi zayıf saymıştır. Evet, tekrar okuyoruz. yüz altmış numaralı hadis Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan şöyle rivayet etmiştir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, erkeğe karısından hayızlıyken neyin helal olduğunu sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ızarının entarinin üstü buyurmuştur. Hadisi Ebu Davud rivayet etmiş ve onu zayıf bulmuştur. Hadis hakkında Ebu Davud kavi değildir demiştir. Hadis entari mahalli olan göbekle diz arasında çıplak tenle birbirlerine e, dokunmasının haram olduğuna delalet eder. Ve bu hadis yukarıda geçen e, her şeyi yapın, yalnız cinsi münasebet müstesna, nikah müstesna hadisine de muarız, yani ona e, ters gözükmekte. Fakat o hadis sahihtir, e, bundan daha sağlamdır. Binaenaleyh e, buna tercih olunur. Yani bu hadiste zayıflık olduğu için sahih olan o hadis tercih edilir. Musannif bu hadisi de o hadisle beraber zikretse daha iyi olurdu demiş hadisi şerh eden. Hadisin ravisi Muaz bin Cebel radıyallahu anh, Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel ismiyle El Ensari ve Hazreçi'dir. Yani Ensar-ı Kiram'ın büyük sahabilerindendir. Büyük derken faziletçe büyük sahabilerdendir. İkinci Akabe beyatında bulunmuştur. Bedir ve bütün sair gazaların hepsinde Peygamberimizin gazalarına iştirak etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini kadı yani hüküm veren ve muallim olarak Yemen'e göndermiş. Yemen'deki zekat zekat memurlarından zekatı teslim almakla vazifelendirmiştir. Muaz radıyallahu anh ashab-ı kiramın faziletçi büyük sahabelerdendir ve alim olanlardandır. Hazreti Ömer tarafından onun zamanında Şam'a gönderilmiş ve orada da taundan yani bulaşıcı hastalıktan vefat etmiştir. Vefat tarihi on sekiz ya da on yedinci Hicri yüzyıldır. Vefat ettiği zaman henüz otuz sekiz yaşındadır. Son derece cömert, cömert ve takva ehli bir sahabedir. Evet, bu hadiste böylece okumuş olduk. Devam etme umudu.